Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte peynirli helva yapacağız. iki yüz elli gram tuzsuz beyaz peynir, bir su bardağı irmik, bir buçuk su bardağı şekerimiz var, elli gram tereyağımız var, şöyle yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağımız var ve iki su bardağı suyumuz var. iki su bardağı suyumuza bir buçuk bardak şeker ilave ediyoruz. Öncelikle şerbetimizin hazır olması lazım. Bunu güzelce eritiyoruz. Eriyen şerbetimizi kenara alıyoruz. Şimdi ocağa geçeceğiz. elli gram tereyağımızı tenceremize alıyoruz. Üzerine yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağımızı ekliyoruz. Ocağa geçiyoruz. Yağımızı eritiyoruz. Yağımız eridi. Şimdi içerisine irmiğimizi katıyoruz. Hafif rengi esmerleşene kadar kavuruyoruz. Bu arada ocağımızın altını çok açmayalım. Çünkü irmik hemen yanabilen bir şey. Dikkatli kavuralım. İrmiğimizi kavurmaya devam ediyoruz. Hafif rengi dönene kadar kavuracağız. Daha sonra şerbetimizi ekleyeceğiz. Karıştırıyoruz devamlı yanmasın diye. İrmiklerimiz kavruldu. Bu şekilde olması yeterli. Çok fazla kavurmaya gerek yok. Şerbetimizi yavaş yavaş ekliyoruz. Hepsini birden eklemiyoruz. Kalan şerbetimizi de ekliyoruz. Bütün şerbeti ekledik. Arada karıştırarak şerbetini çekmesini bekleyelim. Şu şekle geldikten sonra içerisine peynirimizi ekliyoruz. Yavaş yavaş karıştıralım. Bu arada ocağımızın altı kısık olsun. Peynir hafif eridikten sonra kapatacağız.
Gördüğünüz gibi. Birazdan ocağın altını kapatacağız. Servis tabağına alacağız. Peynirli irmik helvamızı sıcak sıcakken tüketiniz. Çünkü keyfi öyle çıkıyor. Daha da söndürebiliriz. Peynirli helvamız hazır. Herkese afiyet olsun. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.